Merhaba arkadaşlar. Ben Hanne Dikmen. Arkadaşım Sueda Çağlar'ın meydan okumasını kabul ediyorum. Kitabımın adı Balonla 5 Hafta. Kitabımın yazarı Jules Verne. Kitabımın sayfa sayısı 129. Kitabımın konusu Samuel Ferguson, Dick Kennedy ve Joe'nun balonla 5 haftada maceraları ve sonrasında ülkelerine geri dönmesidir. Kitabımın en sevdiğim yeri <clears throat> doktor ve arkadaşları küçük bir gemiye binerek Senegal'in başkenti Saint Louis'e vardılar. Fransız valisi araştırmacıları törenle karşıladı. O sırada bir İngiliz savaş gemisi hareket etmek üzereydi. Üç kaşif bu gemiyle 25 Haziran'da Portsmouth'a gittiler. Ertesi günde Londra'ya vardılar. Krallık Coğrafya Kurulu toplandı. Doktor Ferguson bu toplantıda gezisini ayrıntılarıyla anlattı. O gece kaşifler onuruna bir şölen verildi. Üç yürekli ve arzulu adamın göğüslerine altın nişanlar takıldı. Ben de arkadaşım Berrin Akıncı'ya meydan okuyorum. İyi günler.